O da Halid'in Halid Hazretlerinden hüve o da kimmiş? Tahhan, Tahhan yani diye biliniyor yani. Tabi Halid ismi de çok insan var. Tahhan'la birlikte olunca mesela işte Ahmet diyorsun, olunca cübbeli deyince hani anlaşılıyor ya falan. Tahhan öğüten demek hani belki mesleği Tahhan'dır ya da ismi Halid ama. Ondan sonra bu da büyük alim, sika çok güvenilir demek. Abid çok ibadet yapıyor. İşte hadis bilmek, fakih olmak falan çok abid olmayı gerektirmiyor. Fıkıh alimi, çok büyük fıkıh alimi, muhaddis olur, hadis hafızı olur ama abi çok ibadet yapmayabilir yani, normal yapar. Onun için burada ayrıca bu da abidmiş yani, bu çok ibadet yapıyor. Ayrıca zahitmiş. Zahit yani dünya çok soğuk. Yani ibadete çok düşkün. Tasavvuf ehli demek. Zaten tasavvufun ilk çıkış, sahabe zamanında tasavvuf lafı var mıydı? Sufi lafı var mıydı? Ya yoktu da işte onun karşılığı zühttü. Asr-ı saadete ismi zühttü. Sonra sufi, zahit demek, sufi demek. Sonradan o isim geldi, sufi ismi. Bu mübarek zat cehennemden kurtulmak için kendini Allah-u Teala'nın azabından satın almış. Nasıl satın alıyor ya? 3 kere satın almış kendini cehennemden. <laughs> Allah Allah. Hani biz hadis okuyoruz ya, Efendi Hazretleri okurdu. Men kara kulü vallahu elfe merra fakat işterâ nefsehu minen nâr. 3 kere, 1000 kere kulü vallahu okuyan canını cehennemden satın almış olur hani fidye ödemek yani. Cehennemden fidye olan ameller. Burada bir acayip bir şey. Bunu da fidye olan amellere not koyalım. Öyle bir kitabım var da dikkatimi çekti yani. Bu zat kendisini tartmış. Yani mesela ben şimdi kaç kiloyum? 69 kiloyum diyelim. 67 kiloyum. O tartısı kadar gümüş sadaka vermiş fakirlere. Şimdi gümüş çok para etmiyor da yine eder yani. 69 kilo gümüş de şimdi para etmez mi? Eder ama tabii altın gibi değil tabii. Ama o zaman gümüşle altın başa baş gidiyorlardı. Gümüş altına yakındı yani. Onun için çok para. Bir yani kendisi kaç kiloysa o kadar gümüş sadaka dağıtmış. Yani şimdiki altın sadaka dağıtmışı düşün. Sonra 2 kere daha yapmış bu işi ölene kadar. Niye? Ya Rabbi bu fidyem olsun, canımı cehennemden bağışla ya Rabbi demiş. Bu da acayip bir amel. Yapabiliyorsak yapalım. Altından gücüm yetmez de gümüşten bakayım bir deneyeyim yani. Belki yaparım inşallah. Bu da bir fikir. Bu Aliül Kari söylüyor, Şahab-ı Kafari söylüyor. Çok önemli bir mesele yani. Demek canını cehennemde tabii satın alırsın yani. Sadakayla sadaka. İttekun ne ara öyle bir şey ki temra. Sahih Buhari hadis olacak. Yarım hurma bak. Tam hurman yoksa diyor. Ya hurmanın bir şıkkını, bir parçasını yani. Yarım da demiyor yani. Bir hurmanın bir parçasını bile sadaka versen ki kıtlık zamanında o da büyük iş görür. Ya bir hurmanın bir parçasını bile sadaka verin, canınızı cehennemden koruyun diyor.